Merhaba Shift Delete izleyenleri, LG G4 lansmanındayız. LG G4 tanıtıldı. Merkez merak ediyor, Snapdragon 808'li yeni amiral gemisinin performansı nasıl? Biz ön inceleme videosunu yaparken Antutu da burada testi yapıyor. Hemen ben bu testi yaparken tasarımıyla başlamak istiyorum. Telefon 5.5 inçlik bir ekranla geliyor. Yanları diğer LG G2 ve G3 modellerinde olduğu gibi oldukça ince. Telefonun dikkat çeken bir kısmı şöyle bükey bir kavis var. Yani şu şekilde iç bükey bir kavis var. Bu da telefon düştüğü zaman ekranın düşmesinde hasar düştüğü zaman hasar almasını en aza indiriyor. Yani hafif bir kavis var ekranda. Telefon önden baktığınızda LG G3'e benziyor, andırıyor LG G3'ü. Çok büyük farklılıklar yok. Esas tasarımsal farklılık telefonun ince bir kavisle geliyor oluşu ve arka tarafında kullanılan materyal. Telefonun arka kısmındaki ovallik daha da artırılmış. Bu deri sürümlü bir telefon. Diğer pek çok deri seçenekleri de var. İlk başta bir kahverengi, gri, bej rengi, bordo, siyah gibi pek çok deri seçeneği olacak. Gerçek deri ve hani hayvanlara karşı da ekstradan bir zarar da yok. Nasıl zarar yok? Normalde bizim yediğimiz, tükettiğimiz canlıların derileri, yani bu deriler için özellikle hayvan öldürülmüyor. Doğaya karşı da saygılı olunduğunu özellikle vurguluyor LG tarafı. Gerçekten deri, dikişleri falan hissedebiliyorsunuz ama telefonun kapağı çıkabiliyor. Telefonun kapağını çıkarttığınız zaman da arka tarafta plastiği görüyorsunuz. Şöyle hafif şuradan da testi bozmadan çıkartalım kapağı da size gösterelim. Şöyle kapağı çıkarttığınızda hafif plastiği görüyorsunuz arkadaşlar. Plastiğin üzerine konumlandırılmış. Telefonun tasarım detayları bu şekilde. Genel olarak ele güzel oturduğunu söyleyebilirim. Benim esasında telefonlardaki en büyük isteklerimden bir tanesi telefon ince olabilir ama batarya ömründen feragat etmemesi gerekiyor. LG G3'teki bataryasını bozmamış. 3000 mAh'lik bir bataryası var. 3000 mAh'lik batarya diğer piyasadaki atıyorum Galaxy S6, Galaxy S6 Edge, HTC One M9, iPhone 6 gibi telefonların ötesinde bir batarya ömrü sunacak. Yani şu anda batarya olarak üst seviyede Xperia Z3, Z4 ve LG G3 ile G4'ün batarya avantajı söz konusu. Telefonun donanımına bu test bittikten sonra değineceğiz arkadaşlar. Şimdi ekrana geçeyim. Antutu'nun bu testinde ekranla ilgili belki çok iyi bir şey diyemeyiz hani görsel olarak ama 5.5 inçlik Quantum IPS ekran oldukça başarılı. Şimdi ne farkı var diyecek olursanız şu anda test bitti. Ben bunu hemen bir ana sayfaya atayım.
Quantum HD ekran özellikle renk konusunda oldukça canlı. Özellikle siyah görüntülerde çok güzel bir görüntü sunuyor. Mesela şuradan bir görsel açalım.
G2 ile başlayan bu dünyada LG kullanıcıları arsaya prizin yanında arsa kiralamayı unuttular.
Şimdi genelde IPS bir yazamadık da genelde IPS ekranlarda siyah rengi güzel verilmez. Bu telefonda siyah renkleri de güzel alıyorsunuz. Özellikle şurada da görebiliyorsunuz. Hani şuradaki renk tonu arasında büyük bir farklılık yok. Gerçekten siyah renkleri güzel veriyor. Genel olarak renklerde başarılı olduğunu söyleyebilirim. Zaten Quad HD ekranlarda genel olarak görüntü kalitesinde konuşmaya gerek yok. Yüksek çözünürlüğü neticesinde ben ekranı gerçekten beğendim. Etkileyici bir ekranı var. Gelelim donanıma. Snapdragon 808 neler yapmış? 48.000 bir puan almış. HTC One M9 videosunu çekmiştik. 50.000'le 50.000 gibi bir puan alıyordu ilk çalıştırdığımızda. Snapdragon 810 ısındığı için ısındıkça performansını düşürüyor ve 46.000'e kadar geriliyor. Biz Antutu'yu yapmış olmamıza rağmen telefon çok ısınmadı şu anda ve 48.800 yani 49.000'lik gibi neredeyse bir puan almış durumda. Yani Antutu'da Snapdragon 810 ile 808 arasında çok büyük bir performans farkı yok. Snapdragon 808 6 çekirdek, 2 tanesi ARM Cortex A57, 4 tanesi ARM Cortex A53 tabanlı 64 bit desteğine sahip. Şöyle detayları da gösterelim. 3 GB RAM var. Ayrıca 32 GB'lık dahili depolama var. Bunu microSD kartla artırabiliyorsunuz. Telefon arka kapağı çıktığı için bataryası da çıkarılabiliyor. Hani bu noktada da telefon avantajlı. Snapdragon 810'daki gibi X10 LTE alıcısı var. Yani Türkiye'de LTE henüz yok ama olan yerlerde de 450 Mbps'e kadar Ethernet, internet desteği var. 802.11 AC wireless, 4K HDMI'dan çıkış, NFC, Bluetooth 4.1 Low Profile yani düşük güç tüketimli L sürümü gibi bağlantıları da destekliyor. Grafik işlemcisi Adreno 418, 418, Adreno 420 ve 330'a benzer. Daha az güç tüketiyor ve biraz daha yeni nesil olaylara getirilmiş. Gelelim kameraya arkadaşlar. Son olarak telefonun kamerasından bahsedelim. Telefonun kamerasında çektiğimiz bir fotoğraf sol tarafta bulunuyor. Sağ tarafta ise Galaxy Note 4 ile çektiğimiz bir kamera fotoğraf bulunuyor. Aradaki farkı görebilirsiniz. F1.8 kamera kullanılmış. Şurada bir tane algılayıcı var, renk algılayıcısı. Yine lazer fokus var. Optik imaj sabitleyici 2 var. Videolarda işin boyutunu değiştirebiliyor. Esas önemli noktalardan biri manuel ayarlar. Buradan enstantane hızından tutun, yani deklanşör hızından tutun, Kelvin renk sıcaklığı, pozlama telafisi, ISO değerleri, pek çok ayarları manuel olarak yapabiliyorsunuz. Yani bir şekilde DSLR kullanmış gibi kullanım yapabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde fotoğraf çekiyor ve çektiği fotoğrafı da gösterebiliyor. Şurada şimdi seçmem lazım. Galeriden diyelim.
Genel olarak kamerası şimdilik güzel gibi. Şuradan da bir çektiğimiz videoyu göstereyim. Bunları hep bana sorma ama. Evet. Ben burada biraz elimi titretmiş olmama rağmen akıcı bir şekilde kaydetti. Yani kamera olarak da güzel diyebiliriz. Ön tarafta da kamerası 8 megapiksel. O da f1.8 olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Telefonun ön kamerası ise 8 megapiksel. Hemen şöyle Atakan'la kendimizde bir çekelim. Bir selfie yapalım Atakan'da da. Ön kamerası nasılmış? Hemen görelim. Evet, ön kamerasından çektiğimiz fotoğrafları da görebilirsiniz. Genel olarak ben ilk izlenim telefonu beğendim. Hani detaylı incelemesinde zaten telefonla ilgili görüşlerimizi söyleyeceğiz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.